Kıymetli dostlar, selam ve sevgiler. Kıymetli gönül dostlarım, herkese selam olsun. Efendim Ayvalık'tan, Sarımsaklı'dan, efendim Edremit, Akçay, Burhaniye'den, Şeytan Sofrası Badavut'un hemen yanından, sol tarafımızda Altınova'dan herkese selam olsun kıymetli dostlar. Bugün hakikaten yoğun bir sıcak vardı. Kendimizi anca bu saatlerde denize atabildik. Hakikaten muhteşemdir. Ege sahillerinin en güzel halidir buralarda Sarımsaklı plajları. Dünyaca ünlü Sarımsaklı plajları. Şöyle 50 metre rahat rahat açılın kıymetli dostlar. Anca deniz baş hizanıza gelir. Tam karşılar Midilli Adası. Yunanistan'ın Midilli Adası kıymetli dostlar. Efendim bir bölgemiz böyle 15-20 kilometreye yakın uzaklığı var. Şöyle kumsalın. Çok da güzeldir. Hakikaten çok da güzeldir. Ege sahillerinin en güzel halidir. Sarımsaklı, Ayvalık, efendim Badavut'a doğru bu şekilde güzellikler var kıymetli dostlar. Bugün hakikaten yoğun bir sıcak vardı. Oldukça da baskın bir sıcak vardı. Çok şükür azıcık da olsa Kaz Dağları'nın güzel bir manzarası, efendim o esintileri yavaş yavaş gelmeye başladı. Bizler de Semih oğlumla birlikte bugün Ayvalık Sarımsaklı'dayız. Bu akşam çadırımızı buraya kuracağız kıymetli dostlar. Efendim her gün farklı bir yerde dokunmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar güzellikleri yaşamaya çalışıyoruz. İşimiz gereği efendim 74 il, 465 ilçe gördük elhamdülillah. Dokunun kıymetli dostlar. Vaktiniz, zamanınız, saatiniz varsa dokunun. Hayata dokunun, güzelliklere dokunun. Güzelliklerden istifade etmeye çalışın elinizden geldiği kadar. Efendim birçok bölgemizin kendine has bir güzelliği var. Şu manzaranın seyrine doyum olmaz güzelliğine bir bakar mısınız kıymetli dostlar? Güneşin batışı tam böyle şeytan sofrası Badavut'un efendime söyleyeyim olduğu yerden böyle yavaş yavaş batmaya başladı. Evet, her gün ömürden giden bir sermaye kıymetli dostlar. O yüzden anı yaşayın, kalp kırmayın, tebessüm edin, sevginizi, şefkatinizi paylaşın kıymetli dostlar. Ekmeğinizi paylaşın, güzellikleri paylaşın. Evet, güzel bir Sarımsaklı'nın sahil şeridinden sular da öylesine güzel ki, öyle bir ılık ki kıymetli dostlar. Hakikaten muhteşem. Evet, Sarımsaklı'dan, Ayvalık'tan, Ege sahillerinden herkese selam ve hürmetler olsun kıymetli gönül dostlarım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel manzaralardan, sıcak günlerden herkese selam olsun ve selam.